Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iPhone altı Pro Max kutu açılımı ve kurulum videosuyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. iPhone altı Pro Max iki yüz elli altı gigabayt aldım. Bugün sizlerle birlikte kutu, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an iPhone altı Pro Max'in kutusunu açacağız. Şöyle böyle çevireyim. Neyse şimdi bu altındaki ambalajı açayım. Ambalaj mı denir artık, ne denir bilmiyorum. Telefonumuzu şöyle kaldıralım. Ve iPhone on altı Pro Max'imiz arkadaşlar. Bir çevirelim arkadaşlar hemen. Açtık, burayı da açalım arkadaşlar. Aksesuarları falan aldım bu arada. Şöyle kaldıralım. Şöyle kaldıralım hemen. Rahat, rahatlayanları yoruma gelsin arkadaşlar. Ve şimdi te-, telefon açma tuşuna arıyor, arıyoruz arka, arıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar telefonu açtık. Şöyle bir kurulum yapıyoruz. Türkiye seçiyoruz tabii ki. Buradan Türkiye seçiyoruz arkadaşlar. Yer ayarlanıyor diyor. Bu arada bu videoya güzel bir like ve güzel bir abone sesi gelirse sevinirim. Burada diyor ki görünüş diyor. Bize, e, biz şöyle bakalım hemen nasılmış. Büyük yazı, yazıları büyük mü küçük mü diyor. Biz orta yapalım arkadaşlar. Hızlı başlangıç, hızlı başlangıç şöyle yapalım. Telefondan veri aktaracağız. Aktarmayı başlatayım, geleyim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar benim eski Poco X üç Pro cihazında veri, veri aktaracağız. Bu işlem gerçekten çok kolay. Siz de kolay bir şekilde yapabil-, yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar böyle de göstereyim. Burada iOS taşı uygulaması var Play Store'da. Oradan yapabilirsiniz. Direkt ben bunu zaten kabul ediyorum. Sürdür diyorum. Bundan koşulları kabul ediyoruz arkadaşlar ve otomatik uygulama kullanan verilerini gönderin. Otomatik, otomatik olarak gönder diyoruz. Ve ben diyorum ki burada Wi-Fi ile sürdür diyorum. Elinize bağlayın diyor. Aygıtlarımızı çıkmadı. O zaman sürdür diyelim. Arkadaşlar bizim Wi-Fi'yi bulduk ve güvenmeyin arkadaşlar. Burada diyor ki iPhone'unuzu otomatik olarak güncelleyin diyor arkadaşlar. Buradan sürdür diyorum ben. Kişiler telefon numaranızı ve e-posta adresinizi kullanarak arkadaşlarınızın süründe mesaj ve FaceTime yoluyla ulaşabilir. Sonra ben zaten iPhone kullanan başka arkadaşım yok. Daha sonra ayarla. Tamam diyelim arkadaşlar. Hücresel veriyi ay- ayarlayın. Daha sonra ayarla. Daha sonra ayarla. iPhone'unuzu paylaşma diyoruz. Burada ben Koyteme kullanıyorum ben olarak arkadaşlar. Buradan sürdürüyoruz. Ve telefonun en büyük özelliği arkadaşlar, burada aksiyon tuşu var arkadaşlar telefonda. Eylem, eylem düğmesi yani, zaten bu tuşu biliyorsunuz. Odak, odak yapabiliyorum. Kamerayı yapabiliyorum. Buradan değiştirebiliyorum istersen fotoğrafımı, videomu. Ben şu an arkadaşlar bu tuşu fotoğraf olarak ayarlayacağım. Daha sonradan e, değiştirebiliyoruz zaten. Mesaj, mesaj gönder. Hey Siri üç dakikalık sayaç ayarla. Hey Siri eve yol tarifi. Hey Siri müzik çal. Siri hazır sürdürüyoruz arkadaşlar. Bir sonuna ulaştık. Aynen öyle. Aa pardon, yanlış yere bastım. Arkadaşlar şu anda izlediğiniz görüntülerden tam olarak bir gün geçti. Şu anda telefonun kılıfsız ve kılıfsız halini görüyorsunuz arkadaşlar. Kılıfsız halinin lenslerini falan her şeyini taktık. O maalesef e, çekemedim o şeyleri takarken, işte o lensidir şeydir, o sudur bu sudur, onları takarken çekemedim. Şimdi uzatasım gelmedi. Şimdi telefonu e, size böyle bir çevirmek istiyorum. Önü, arkasını, lenslerini de her şeyini de görüyorsunuz arkadaşlar.
Birazdan e, kılıflı halini de e, göstereyim arkadaşlar takıp da. Tabi orayı siz takarak takarken göremeyeceksiniz. Hem çekip hem de şey yapamadığım için. Şöyle bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada benim e, YouTube kanal YouTube kanalım var arkadaşlar. E, buraya lütfen yüz aboneye e, bir adım kaldı. Lütfen buraya da takip ederseniz sevinirim. Rica ediyorum. Neyse, telefonu şöyle bir kez daha çevirdim. Telefon arkadaşlar kılıflı bir şey aldım yani. Kılıflı beraber lensi de geliyordu. Yani kılıfın rengi bir absürt kaçabilir yani. O, ama ben onun sonra siyah rengini almayı düşünüyorum. İsterseniz kılıflı halini de görelim arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, telefondan diyeceklerim buraya kadar. Bu da kılıflı hali arkadaşlar. Telefon hani nasıl bir daha ben daha önceden, gerçi ben küçüklüğümden beri hep Android işletim sistemi e, telefon ve tabletler kullandığım için arkadaşlar bunu bilerek dinlemenizi istiyorum. Hani ben bu ilk, ilk iPhone'um ve bu bir Androidçi gözünden arkadaşlar. Telefonu beğendim, hani telefon güzel, hani dört K e, fotoğraflar çekiyor işte dört, dört K video, video var, dört K yüz yirmi hertz. Onları da zaten birazdan e, videonun son kısmına koyacağım. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın ve daha çok bu tarz işte kutu açılımı, işte ben bir şey aldım mı ya da bir şey aldım mı böyle çekmemi istiyorsanız arkadaşlar e, lütfen yorumlara yazın. Bu arada çok görüyorum YouTube istatistiklerinde videomu izleyen oluyor ama maalesef şey çoğu kişi abone olmadan kapatıyor videoyu. Lütfen sizden ricam bir abone olup bir like atıp bir de hani çok fazla bir şey yazmanıza gerek yok. Hani bir e, te- teşekkürler, yararlı video gibi cümleler yazarsanız bu benim algoritmada öne, öne çıkmamı sağlıyor arkadaşlar. Yani telefon güzel. Beğendim telefonu, daha şu an bir, bir gün bir günlük kullandım ama, ama telefon iyi yani şu anda. Size de bir üç ay sonra kullanıcı de, deneyimlerimi ya da dört ay sonra artık ne zaman çekerim bilmiyorum ama kullanıcı deneyimlerimi paylaşacağım arkadaşlar. Neyse, sizleri seviyorum. Daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tabi bu vid- videoya nasıl etkileşim göstereceğinize bağlı. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. Daha çok böyle, böyle videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Burada benim YouTube kanalım, lütfen abone olmadan geçmeyin. Görüşürüz. Video, fotoğraf ve video görüntüleri gelecektir arkadaşlar şimdi. Geliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda iPhone on altı Pro Max'in kamera performansı bu şekilde. Şu an dört K yüz yirmi hertz çıkıyor arkadaşlar. Hem dört K çıkıyor hem de yüz yirmi hertz kare, kare hızıyla çıkıyor. Yani size bu şekilde özetlerim. Şimdi arkadaşlar stüdyo ve diğer modları da, modları da görecek. İsterseniz onları da geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Video performansını yani nasıl buldunuz yorum, yorumları bekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda iPhone altı Pro Max'in arkadaşlar kadraj
modunu deniyoruz arkadaşlar. Kadraj modu sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazın arkadaşlar ve on üzerinden puanlayın. Hangi mod sizce daha iyi? İsterseniz stüdyo moduna geçelim. Oradan da sinematik moda geçeceğiz. Ve ondan sonra videomuzun artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. üç günlük bir e, video bu. Yani emeğimin karşılığını inşallah verirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bu tarz içerikleri lütfen kaçırmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.
Evet arkadaşlar, şu anda stüdyo, stüdyo modundayız arkadaşlar. Şu anda stüdyo modunun ses seviyesi, yani yoğunluk seviyesi yüzde yüz durumda. Yani şu an ayarlı değil ama ben onu ayarlayacağım. Zaten siz de ayarlı versiyonunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Stüdyo modu nasıl olmuş? Yani beğendiniz mi? Hangi mod sizce daha iyi arkadaşlar? İsterseniz bir sonraki ve son modumuza, telefondaki son moda geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an sinematik modundayız arkadaşlar. Sinematik modu sizce nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Tabii yorumlara on üzerinden bütün modları puanlarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu da son mikrofon şeyimiz, hani mikrofon testimiz olsun. Zaten ben söylemeyi unutmuşum. Zaten iPhone'un dört, telefon dört bir yanında mikrofon olduğu için sesi gayet güzel alıyor arkadaşlar. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.